Herkese merhabalar. Ee,
Merhabalar, iyi haftalar.
iyi haftalar. Ee, evet hocam, yine karışık bir haftayla karşı karşıyayız.
Evet,
Geçtiğimiz hafta e, bazı gelişmeler oldu. Özellikle yurt dışı tarafından gelişmeler oldu.
hareketli.
Bir hareketliydi.
Evet, aslında yurt dışını şöyle bakabiliriz. Ee, Amerika faiz odaklı bir e, seyir içinde. Amerika'daki tahvil faizleri, on yıllık faizler aşağı gittiği anda global piyasalarda olumlu bir havanın estiğini rahatlıkla görüyoruz. Özellikle Fed'in son toplantısı sonrasında, yani bir Kasım toplantısı sonrasında artık bir daha faiz arttırma olmayacağına dair piyasanın bir güveni sonrasında piyasalar bir netleşti. Faizler dört elliye inerken on yıllıklar. Özellikle teknoloji hisselerinde ciddi bir yükselişin olduğunu gördük. Microsoft, Apple gibi hisselerle çok ciddi bir rally var. Aslında orada da mesela çok ilginç. Mutlaka takip ediyorsunuz. Yani mesela Nasdaq coşuyor. Russell iki bin endeksi, o daha küçük ölçekli şirketlerin oldu.
Hı hı.
Onda hiçbir şey yok. Yani baktığın zaman aslında Amerika'da da endeksler coştu diyoruz ama asıl giden hisseler Microsoft, Apple, Nvidia gibi böyle şey hisseler. Teknoloji hisseleri. Ama sonuçta endeks yükseliyor mu? Yükseliyor. Cuma günü ilginç bir gündü Amerika tarafında. Bugün global piyasalarda bizim arkadaşlar bolca konuşur. Yani faizler yukarı giderken dört altmış dört altmış beşe giderken teknoloji ciddi bir rally yaptı. yüzde iki kapattı Nasdaq endeksi.
Hı hı.
Ama kapanış sonrasında e, Moody's görünüm düşürdü. Not düşürmedi de görünüm düşürdü.
Evet.
Bu, bu sabah itibariyle Amerika vadelerine yüzde sıfır nokta yedi civarında bir satış getirmiş durumda. Global piyasalarda biraz rahatsızlık oluşturdu. Amerika'daki faizler yine on yıllıklar bu sabah itibariyle dört altmış altmış beş bölgesinde dolanıp duruyor. Dolayısıyla bu, bu sabah biraz biz bir miktar satıcılı e, başlama ihtimalimiz yüksek.
Ya biz de bu durumdan do- do- dolaylı olarak etkilenmiş oluruz diyebiliriz.
Evet, tamam, etkilenirsin, etkilenirsin. Zaten Cuma günü bizim bir tatsızdı yani. Piyasa güzel başladı.
Hı hı.
Kapanış günü için en düşüğe çok yakın bir noktada. Dolayısıyla o, yani bir, zaten oradan bir şeyini verdi bence piyasa. Ee, işaretini verdi. Bu, bu sabah itibariyle biraz satıcılı başlasın. Haberlere bakalım mı?
Ee, evet, haberlerde e, bugün cari dengenin açıklanacağını söyleyelim saat onda.
Var mı? Ya da evet. Ödemeler dengesi.
Bu hafta
Önemli. O çok önemli abi. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Bu ödemeler dengesindeki e, açık hızlı bir şekilde küçülürse e, özellikle döviz tarafı daha rahatlayacak. E, o yüzden çok, yani bence iki şeye çok dikkat etmek lazım. Birincisi bizim taraftaki bütçe, ikincisi de bu ödemeler dengesi. E, şu ana kadar e, bizim istediğimiz tarafta doğru gidiyor. İnşallah bu yolda devam eder.
İnşallah diyelim hocam. Ee, şirket haberlerine gelelim. Aslında e, Cuma günü seans içerisinde gelen bir haber var.
Hı hı. Evet, evet.
Aksen'in Özbekistan Enerji Bakanlığı'yla e, halihazırda yedi yüz kırk megawatt kurulu gücünde e, Taşkent ve Buhara şehirlerinde santralleri vardı çevrim içi.
Hı hı. Hı hı.
dört yüz otuz megawatt daha eklenmesine yönelik bir anlaşma yapmış. Yani neredeyse bir buçuk katına çıkartıyor kurulu gücünü.
Evet.
O açıdan önemli bir haber var.
Aksen'in zaten Özbekistan yatırımı var senin söylediğin gibi. Yani Aksen e, ağırlıklı yurt dışında biliyorsun yatırımları var. Afrika falan. Bundan sonra işte Özbekistan, Kazakistan'da da ciddi yatırımlar var. Tabii bu ülke riskini dağıtmak açısından olumlu. E, tek bir ülkede kalmamak ama bazen de biliyorsun hocam yani bir o tarafta bir jeopolitik bir risk oluşuyor. Kim etkileniyor? Hemen mesela Özbekistan'da bir rahatsızlık olsa etkilenebilecek hisselerden biri olur. Hı hı.
Evet, e, Koç Holding'in önemli bir haberi geldi.
Evet. Evet. Akşam.
Batarya yatırımı gerçekleştirdi hocam. Ford Otosan'la yaptığı Ford Motor Company ve L G Energy Solution'un da dahil olduğu.
Hı hı. Evet.
E, şu anda batarya yatırımı için uygun bir zaman değil diyerek, e, sonradan düşüneceğiz dediler kısaca.
Ya da onu belki de şöyle okuyacağız. Bu işi bu arkadaşlarla değil, biz başka arkadaşlarla da yürütebiliriz diye önümüzdeki günlerde haberde gelebilir. Çünkü batarya işi önemli hocam. Yani, yani onu üzerine bir kalemle çizilecek bir iş değil. Başka birileri düşüneceklerdir belki de.
Evet, niyet mektubu fesi var çünkü.
Evet.
E, Kalekim'in yine bu seans içi gelen bir haberdi.
Hı hı.
Irak'ta, e, yirmi yedi bin metrekarelik bir arazide bir boya için üretim tesisi kurulması var, durumu var.
Evet, evet.
Bu, bu büyük bir yatırım, on milyon dolarlık bir yatırım. iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde de seri üretime geçmesi planlanıyor, e, diyebiliriz.
Olumlu.
Kontrolmatik'in yeni bir iş anlaşması var.
Hı hı.
on dört milyon yüz bin A B D doları tutarında bir sözleşme imzaladı trafo merkezi yapımı için.
Hı hı.
E, son dört çeyreklik hasılatı iki virgül yedi milyar. Buradaki A B D doları da, e, bizim aslında kabaca baktığımız zaman aynen dört, dört yüz bine üzeri bir rakam.
beş yüz milyon falan. İyi, iyi rakam. Hı hı. Ama Kontrolmatik'in de F K'sı kaç abi şu anda?
altmış yedi virgül dört.
altmış yedi. Yani çok olumlu tabii yani. Ciro'yu ciddi arttırır yukarı.
Hı hı.
Ama F K'nın da altmış yedi olduğunu unutmayalım mevcut F K'nın.
Evet, e, Nate'nin iki tane anahtar teslim G E S kurulumu sözleşmeleri var.
Hı hı.
Hmm, toplam otuz yedi milyon civarı bir sözleşme imzalamış.
Güzel. Ama bu zaten haberi zaten seans içinde gelmişti.
Hı hı, evet, bu da seansçı.
Miatek'in haberi de önemli. O da seans içinde geldi. Değil mi abi?
Evet, Havelsan'la, e, bir anlaşma imzaladı o da.
Hı hı. Yüklü miktar.
Ki zaten şimdi S P K bülteninden de bahsederiz. Aynı zamanda Miatek'in hocam yüzde bin iki yüz bedelsiz de kabul edildi, onaylandı S P K tarafından.
Hı hı. Onayladı.
Havelsan'la yaptığı anlaşma üç yüz kırk beş bin A B D doları tutarında bir sü-, e, hizmet alımı sözleşmesi. Bu kabaca on milyona yakın bir rakam yapıyor Türk lirası olarak ve dört çeyreklik hasılatı bir milyar T L.
Hı.
E, iyi bir rakam, kötü değil.
Evet, Ciro'nun yanında kötü, çok kötü.
Ya sonuçta Havelsan'la yaptığı bir anlaşma bir de.
Yani böyle uçuracak bir rakam değil ama iyi.
Evet.
O zaman haberler bu kadar diyebiliriz.
Haberler bu kadar. Bakalım araştırma bize neler önermiş teknik analiz açısından.
Anadolu Grubu Holding ile başlayalım.
Group Holding. İstersen şöyle yapalım abi. Ee, ilk önce bir BIST yüze başlayalım mı?
Evet, biz size de bakmış olalım hocam.
Aa, bir BIST yüzü açalım. İlk önce onunla başlayalım. Ee, şimdi ben, evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Endekste şu son e, beş altı günde gerçekleşen yatay hareket aslında global piyasalardan birazcık ayrışmayı gösteriyor. Çünkü global piyasalar bu dönemde beş günde çok güzel bir rally yaptı. Hatta Nasdaq endeksi tarihin en uzun rallilerinden birini gerçekleştirdi.
Hı hı.
Biz bu dönemde yataya bağladık. Bilançolar olumlu, C D S'ler aşağı doğru gitti. Yani aslında şu dönemde bir de şu güzeldi mesela, bir, ondan bir hafta önce endeks yedi bin dört yüz gibi ciddi bir desteği test edip oradan kuvvetli bir tepki geldi. Ama burada çok bir yataya bağladı.
Hı hı.
Bu biraz e, beklentinin dışında olan bir durum. Ama şunu söyleyeyim belki, yani benim e, buradaki inancım şu. Endeksi e, yukarı, yani şu mevcut haber akışları endeksin yukarısını çok rahat destekliyor ama e, benim görebildiğim kadarıyla dolar bazlı endekste üç yüz on ve onun öncesinde üç yüz kolay geçilebilir bir bölge değil. Yani bu bölgeyi geçmek için bizim yabancı sermayenin çok iştahlı bir şekilde Türkiye'ye gelmesine ihtiyaç var hisse tarafında.
Hı hı.
Bir de şunu unutmayalım. Evet, bizim yerlinin tasarruf gücü e, bu endeksi daha da yukarı itmeye yeterli seviyede ama şunu da unutmamak lazım. Çok ciddi halka arzlar geliyor. Mesela geçen hafta gerçekleşen Tabgı'dan sonrasında önümüzdeki haftalarda bir enerji şirketi geliyor.
Hı hı.
Yüklü montanla, yani bunlar çoğun mesela dünkü S P K bülteninde vardı üç tane şirket ama onlar yüklü halka arzlar değil.
Evet.
Dolayısıyla kapattık mı biz Twitter'ı? Bir baksana abi ona.
Twitter'da bir arıza oldu. Hemen çözüyoruz.
Ona bakalım. E, dolayısıyla bu halka arzlar geldikçe e, orada şeyi e, arz talep dengesi e, arz yönünde bozuluyor ve fiyatları baskılıyor. Onu da unutmamakta fayda var. Ee, öyle bir halka, bu halka arzlar biraz orayı kısıtlıyor. E bir de tabii şeyi unutmamak lazım.
Hı hı.
Eskiden mevduat faizleri e, düşüktü. Herkesin kanalize olduğu bir hisse senedi piyasası vardı. Şimdi mevduat faizleri yukarı olunca böyle.
Evet, o da biraz etkileyebiliyor.
Dolayısıyla bu çerçeveden bakınca benim, bence üç yüz üç yüz onu geçebilecek bir güç yok. Ama T L bazlı grafiklere tekrar geri dönecek olursak hocam, yani şu mevcut haber akışında da bence yedi bin beş yüzün altına ittirebilecek, endeksi yedi bin beş yüzün altına ittirebilecek bir durum da yok.
Hı hı.
E, bu topyekün, yani geçtiğimiz Haziran'dan işte Eylül'e kadar yaşanan böyle bir topyekün çıkış bu noktadan sonra bence zor. Yataya bağlanmış bir endeks yedi bin beş yüz, dokuz bin belki önümüzdeki günlerde görülebilir ama bu bölgede artık kağıt seçmek lazım. Yani önümüzdeki dönem prim yapabilecek, sektörü iyi artık kağıtlara yönelmek lazım. Bunlardan biri mesela bence AGHOL. Yani siz bugün teknik analiz açısından önemlisiniz ama e, hani bizim araştırma grubuyla yaptığımız konuşmalarda da AGHOL önümüzdeki dönem için potansiyel olan gruplardan biri. Teknik analiz açısından baktığımız zaman AGHOL'de ciddi bir sıkışma içinde elli günlük kişisel ortalamasından sürekli olarak destek buluyor. Dolayısıyla bu anlamda da defansif, yani iki yüz on lira elli günlük ortalama olması itibariyle burada bir defans sağlıyor kağıda. Ee, şu yükselişlerde dikkat et, işlem hacminin böyle çok ciddi bir şekilde artması, düşüşlerde işlem hacminin azalması da kağıdın yeni bir yukarı yapabilme ihtimalini gösteriyor.
Hı hı.
Ee, iki yüz yirmi dört hedef fiyat koyulmuş.
Biz öncelikle yani bunu tabii daha kısa vadeli olduğunu da hatırlatarak.
Evet. Hmm, evet, evet. Tabii tabii teknik analiz ama hani bu kağıdın e, iki yüz otuz potansiyeli de var. Yeter ki şu elli günlük ortalamanın bulunduğu iki yüz on aşağı kırılmasın. Ya kalkar elli günlük ortalama iki tane kapanış yapar. Yani ne bileyim iki yüz beşin iki yüz beş liranın altında iki tane kapanış, tabii bu dengeyi bozar. O yüzden siz de zarar kesi iki yüz dokuz güzel bir yere koymuşsunuz yani.
Ee, evet. Ee, ENKAI var hocam. ENKAI İnşaat.
ENKA.
Burada da elli günlüğün güzel çalıştığını görüyoruz aslında.
Evet. Evet. Burada güzel bir kesme olmuş. Cuma günü hacimli bir yükseliş. Endeksten tamamen ayrışmış. Endeks çünkü eksiydi. ENKAI bu anlamda olumlu bir ayrışma yapmış. Ee, bence e, bu yani teknik analiz açısından kaç demişsiniz ilk hedefi abi? otuz dört otuz sekiz.
otuz dört otuz sekiz olarak, e, ilk hedefimiz.
Çok net. Evet. Güzel. Bu otuz dört otuz sekizde büyük olasılık şuradaki dip seviyeden çekilmiş bir çizgiyle belirlenmiş.
Hı hı.
Güzel bir potansiyeli var. Eğer bugün böyle zaten yükselerek açılırsa o zaman hedef fiyatın çoğunu açılışta yer ama hani diyelim ki kağıt otuz iki doksanlarla falan başladı. Buradan pozisyonlanıp dediğin gibi otuz dört otuz dört ile otuz beş bölgesi hedeflenebilir Enka'da.
Zarar kesimiz de otuz bir doksan sekiz seviyesi.
Güzel.
VESBE var. Son önerimiz.
VESBE e, şöyle e, euro dolar euro lehine işlediği sürece VESBE'nin potansiyeli tabii o anlamda artıyor. E, hacimsiz geri çekilmelerle burada bir konsolidasyon olduğu varsayımıyla işte on yedi yetmişlerin üzerine kaldığı sürece kağıt yukarı potansiyelini korur. Güzel bir teknik analiz önerisi bence de.
Hı hı.
Hocam o zaman istiyorsanız e, hızlıca yatırımcılarımızın sorularına bakalım.
Bakalım. Tamam. Okey.
YouTube'dan bir CIMSA sorusu var. E, öncelikle onunla başlamış olalım.
CIMSA.
Bu çimento sektörünü de konuşmuş oluruz belki üzerinden.
Bu arada vadeli piyasa açıldı. Vadeli piyasada açıldı değil mi abi? Evet.
Hı hı.
Sağ, ilk önce bir verdiler sekiz bin dört yüz kırk beşe kadar. Şimdi toparlandığını görüyoruz. Cuma günkü kapanış seviyesine yakın bir nokta. on sekiz on kapanışı nerede abi? Evet. sekiz bin dört yüz seksen yedi kapamış bu bölgede. Bir tık aşağıda sekiz bin dört yüz seksenlerde bir seviye olduğunu söyleyelim. Evet. CIMSA dedin öyle mi abi?
Hı hı.
Evet. Aslında çimento önümüzdeki yıl içinde bizim <clears throat> izlenmesi gerektiğine inandığımız sektörlerden biri. E, kentsel dönüşüm yasası, işte deprem bölgesine yapılacak yatırımlar falan. E, dolayısıyla e, portföylerde bir çimento şirketi olmasına fayda var. CIMSA için dikkat edilmesi gereken yer, yatayda dikkat edersen otuz iki yirmi şu anda işaretlediğim bölge. Daha önce iki kez kuvvetli destek olarak çalışmış. Oraya çok yakın hareket ediyor. Yani benim teknik analiz görüşümde hocam, desteğe, yani bir destek ya da dirence çok yakın hareket ediyorsan bu e, birazcık şeyi, o desteğin gücünü azaltır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir an önce Çimsa'nın bu otuz iki otuz iki yirmi bölgesinden bir kurtulup tekrar yukarı yapması ve burada da dikkat edersen elli günlük ortalamayla kısa vadeli ortalamanın kesiştiği otuz dört elli var. otuz dört elliyi yukarı kırması. Yani lafın özü, çok uzatmayayım abi. otuz dört elli bölgesini yukarı kıracak bir güç yapamazsa CIMSA, CIMSA otuz iki yirmideki kuvvetli desteğin aşağı kırma potansiyelini arttırır. otuz iki yirmi kırılırsa hocam, evet.
Orada da artık zaten teknik açıdan da çok olumsuz bir görünüme dönmüş olacak.
Evet. O, orada da yirmi dokuzlar falan konuşmaya başlarız. Benim elimde CIMSA olsa otuz iki onun altındaki kapanışlarda zarar kes yapmayı düşünürüm mutlaka.
Hı hı. Ee, hem YouTube'dan hem Instagram tarafından Smart Güneş sorusu var, ee, birçok izleyicimizden.
Hmm. Hemen bakalım Smart'a. Smart'ın F K'ları falan yüksek diye hatırlıyorum ben. Çok hatırladığım bir hisse değil de. Hmm. Smart e, bir zayıflık var hocam. Onu söylemek lazım. E, özellikle yatayda şu altmış yedi yetmiş dikkat ediyor musun bak?
Hı hı.
Her değişinde çok rahat toparlamış. İşte bak bunu bahsediyorum. Belki yani bir destek, desteğe geldim mi hocam? Orası destekse seni yukarı atması lazım. Şimdi bak altmış yedi yetmişte yirmi dört Ekim'den beri oyalanıyor kağıt ve her yukarı tepkisi bir satışla karşılıyor. Çok cılız kalıyor tepkiler.
Orayı aşındırıyor gibi hocam aslında.
Aşını bravo, çok güzel bir tespit. Dolayısıyla altmış yedi buçuğun altında e, Kalmaması lazım Smart G'nin ki yukarı potansiyelini korusun. Yukarıda da kuvvetli bir elli günlük ortalama direnç oluşturuyor. yetmiş bir seksen. E, Smart G yatırımcısının altmış yedi buçuğun altında biraz tedirgin olmasına fayda var derim.
Ee, YouTube'dan İş Bankası e, sorusu gelmiş. Hatta bu vesileyle de biraz bankada konuşalım isterseniz.
Hmm.
Bankalara yönelik e, fikriniz nedir? Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Biraz fazla mı geri çekildiler acaba?
Yani bugün uluslararası bir şirketten gelen bir rapor var. Hı hı. E, o e, tavsiyeleri aşağı çekti. E, bu dolayısıyla onun bugün bir etkisi olur bankalar üzerinde. Şimdi şöyle e, Berke, yani bankalar endekslerden şu dönemde daha hızlı gitti. Yani banka böyle endeks oranı yaptığın zaman orada görürsün. Orada daha hızlı gittiğini, birazcık onun şeyini yaşıyor e, bankalar. Konsolidasyonu yaşıyor. E, ben şunu söyleyebilirim. E, mevcut ekonomi yönetiminin son dönemde attığı her adım aslında bankacılığın daha e, rasyonel işlemesi açısından e, atılmış adımlar. E, bu tip geri çekilme evet olabilir. Buna hiçbir itirazım yok ama ben portföyümde e, mutlaka bir banka tutarım. Yani bankasız bu dönemde iki bin yirmi dörde girmenin bence bir anlamı yok. Evet, şimdi İşçi'nin tabii bu geri çekilmesi yirmi ellinin altındaki kapanış biraz moral bozmuştur.
Hı hı.
Bunda hiç bir şüphem yok. Ama e, her bu tip geri çekilmelerde belli ki şu herhalde on dokuza doğru bir bu potansiyel taşınıyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, yirmi altmışın altında kapatmış olması hoş değil. İş Bankası C'nin. Bu büyük olasılık bir on dokuzlara doğru bir hedef yaptırabilir. Ee, ama e, portföyümde banka varsa satmam mesela. E, almak için de İş Bankası'nda mesela on dokuz beklenebilir ya da yirmi birin tekrar yukarı kırıldığını görmek lazım İş Bankası almak için.
Evet hocam. Ee, şişe cam sorusu geldi Instagram'dan.
Bakalım abi. Evet. Çok uzun süredir yatayda kalan bir hisse. Yani endeksin o yükselişine uyum sağlayamadı ama tabii bunu da aynı şeyi şeyi de söyleyebiliriz. Bu kağıtta iki bin yirmi ikiden Nisan'ından itibaren endeksten çok farklı hareket etti. Yukarı hareket etti.
Hı hı.
Ee, ben şişe camı e, Şu bölge özellikle bu yılın ilk altı ayı, ilk yedi ayı inşaat camları tarafında Şişecam istediğini yapamadığını kendi şeylerinde, faaliyet raporlarında okuyoruz zaten. Ama orada bence artık e, en kötü görüldü diye düşünüyorum. Şişecam e, kuvvetli bir desteğiyle gelmiş durumda. yüz günlük değil mi bu? iki yüz günlük. iki yüz günlük ortalamasına da yaklaşmış. Elimde Şişecam olsa ben satmam. Çok net söyleyeyim. Yani kırk yedi yirmi güzel bir destek. Onun ardından kırk beş yetmiş kuvvetli bir destek. Bu bölgede e, pozisyonum varsa satmam. Ama Şişecam almak için bence bir yani şu azalan trendin kırıldığını görmek lazım. Yani şu şurada çok belirgin bir yatay trend var e, belki. Yani bu, bu yatay trendi neyle kıracak Şişecam, onu bir görelim. Ondan sonra belki Şişecam daha popüler olur. Zayıf, görüntü zayıf yani. Bu kağıdın bir kez daha kırk beş elli bölgesinde geri çekim olasılığı yüksek. Yani bu bölgeden ben almazdım Şişecam'ı.
Baktığım zaman Mart ayında da e, aynı Ocak-Mart arasında da belli aynı seviyeyi görmüş.
Evet.
O dönemde düşününce.
Evet, evet. Aynen. Evet. Dolayısıyla bu yatay bandın içinden yani bir hikaye üretmek lazım Şişecam. Şu anda piyasa öyle bir hikaye görmüyor. O yüzden bence e, elimde varsa satmam. Onu söyleyeyim. Uzun vadeli iyi kağıt. Bu, bunda bir endişem yok. Ama almak için de acele etmezdim Şişecam'ı.
Hı hı.
Biraz beklerim yani.
Son olarak Sabancı Holding'e bakalım mı hocam?
Zamanımız var. Bakalım.
Ki Cuma günü yine pay geri alım gerçekleştirmiş. Hali hazırda bir pay geri alım programı var e, SAHOL'ün.
Vallahi Sabancı Holding.
E, ve biraz da geride kaldı gibi görülen bir e, kağıt şu anda.
Evet.
Son düşeni kırmış zaten ama.
Şurada aslında endeksten biraz daha şu bölgede özellikle geçtiğimiz haftanın salısından itibaren bir endeksten farklılaşarak bir yukarı yaptı. altmışlara falan yaklaştı, bakma. Sonra tekrar geri çekilme. Ha, şimdi bakalım elli günlük ortalaması elli altı ellide belki. elli altı elli. Eğer buradan güzel bir destek elli günlük ortalamadan desteği bulursa kağıt yine birden yukarı yapabilir. Ya da elli altı elliyi kırarsa aşağıya elli altı elli aşağıya büyük bir olasılık şu daha önce kendisine direnç olan yükselen trende doğru bir geri çekilme yapar. elli beş altmışlara doğru bir geri çekilme yapabilir. Ama şu anki görüntü sanki elli altı ellinin tutacağı yönde. Eğer bak elli günlük ortalamayla kısa vadeli ortalama kesişti elli altı elli destek olarak çalışırsa buradan güzel bir tepki gelirse kağıt o istediğimiz yükselişi yapar.
Ki yatay olarak da aslında e, kötü bir seviye değil geçtiğimiz dönemde.
Evet. Değil değil. Evet evet. Bravo aynen. Şunu bozmadan bırakalım.
O zaman e, ağzınıza sağlık hocam.
Eyvallah hocam. Senin de emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel. Umarım yatırımcılar açısından. Benim açımdan çok keyifli oldu. Umarım bizi izleyenler açısından da keyifli bir şey olmuştur. Bugün dediğimiz gibi Amerika tarafında hafif bir eksi var. Bu biraz bizim açılışı olumsuz yönde etkileyebilir ama vadeliler çok çok cılız bir eksi de.
Dikkat etmek lazım.
Son olarak da şunu da hatırlatalım. Ee, üç tane halka arz onaylandı demiştik.
Hatırlat. Ha.
Onları da söyleyelim. Agrotek, e, Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş, Ekos Teknoloji ve Elektrik A Ş ve Bin Yatırımlar Holding isimli, e, ünvanlı daha doğrusu üç tane, e, şirketin.
Bin rakamla mı?
Bin rakamla, evet.
bir sıfır üç sıfır.
E, üç tane halka arz var. Bin Yatırımlar Holding, e, on dördünde başlayacak. E, öbürleri de on beşinde başlayacak.
Hmm.
Phillip Capital'de hesabınızdan halka arza katılabilirsiniz.
Şimdiden tabii. Halka arzlara Phillip Capital'den katılır.
Bugün evet üç buçukta Global Piyasalar yayınımızı da hatırlatırız. Ee, kaçırmayın lütfen. Herkese tekrardan iyi haftalar dileyelim.
İyi haftalar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.